Depremler nedeniyle ara verilen toplu iş sözleşmesi görüşmeleri de yeniden başladı. İşçi en düşük brüt ücret için 15 bin lira talep ediyor. %15 refah payı da görüşülen başlıklar arasında. Eğer işçi tarafı istediğini alabilirse en düşük işçi maaşı 13.887 lira olacak.
Toplu iş sözleşmesi görüşmeleri başladı. Kamuda çalışan 700 bin işçinin 2 yıllık zammı için masaya oturdu taraflar. Devam eden toplu sözleşme görüşmelerinde işçi tarafının masaya getirdiği ilk teklif taban maaş. En düşük brüt ücretin 15 bin lira olması ve diğer maaşların da bunun üzerinden tespiti görüşülüyor. İşverenin teklifi ise 11.500 lira. Eğer toplu iş sözleşmesi görüşmeleri işçi tarafının lehine sonuçlanırsa aldıkları net ücret de 12.075 lira olacak. Masadaki bir diğer başlıksa %15'lik refah payı. Eğer masadan işçi tarafı mutlu kalkarsa refah payıyla birlikte taban ücret 13.887 liraya yükselecek. Önümüzdeki dönem içinde masaya teklifiyle geldi işçi tarafı. 2023'ün ilk 6 ayı için %45, ikinci 6 ayı ve 2024 için de %5 zam ve enflasyon kadar artış talep edildi. İşçilere bayram ikramiyesi verilmesi de bekleniyor.